on beş yıldır kayıp olan Kartal'ın hizmet anahtarını bulduk. Şimdi bunu otuz bir Mart'ta Cumhurbaşkanımıza vermesi için ilçe başkanımıza takdim ediyorum. Sayın Başkanım.
Evet, görüyoruz. Ümumiyetle ben Cumhurbaşkanımızın önüne çıkıp Kartal Belediyesi'nin anahtarını vermeyi planlıyordum. Bugün Adem kardeşimiz bu planlamamızın özünü bize getirdi. Kendisine şahsım ve ilçe başkanlığımız adına teşekkür ederek ilçemizde Kartal'da on beş yıldır Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliği var. İki tane kıymetli arkadaşımız Altınok Özbey, Gök, Gökhan Yüksel Bey <clears throat> seçildi. Tebrik ettik kendilerini. Eğer Kartal'a gerçekten hizmet etselerdi bizim çocuklarımız sokaklarımızda daha şen ve şakrak yaşanabilir bir kentte yaşayacaklarını düşünüyorduk. Ama maalesef on beş yıldır Kartal'ın aldıkları tüm destekleri, bütçelerini farklı yerlere harcayarak Kartal'ın on beş yılını heba ettiler. Biz de Allah'ın izniyle otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte Kartal Belediyesi'ni Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğinden bunu iddia ediyoruz. Temizleyeceğimize buradan söz veriyoruz. Kartal'da bir tarih yazacağımıza, kıymetli arkadaşlarımızla, değerli meclis üyelerimizle tarih yazacağımıza inanıyoruz. Katılımınızdan dolayı hepinize tekrar ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Doğup büyüdüğüm, çocuklarımın da doğup büyüdüğü Kartal'ın sokaklarında, Yalı Mahallesi'nin sokaklarında evim, ailem, eşim, velhasıl hayatımın en özel anlarını yaşadığım Kartal'ı yönetmeye talip olmak için geldiğim teşkilatımda bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize sonsuz teşekkür ederim. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çizdiği hedeflere belediyecilik olarak da Kartal, AK Parti Kartal'dan da güçlü bir ses olmak için belediye başkan aday adayı oldum. Bu bağlamda aday adayı arkadaşlarıma çıkmış oldukları bu yolda başarılar dilerim. Biz onlarla rakip değiliz. Biz aynı davada yol alan siyasi dava arkadaşlarıyız. Bizler hizmet için yarışan, hizmeti şiar edilmiş bir davanın mensuplarıyız. O yüzden arkadaşlarımıza şimdiden hayırlı uğurlu olsun sürecimiz.
Teşkilatta görev aldığım sürece referandum, genel ve yerel seçimlerde siz değerli dava arkadaşlarımla omuz omuza çalışma şerefine nail oldum. Şimdi de on beş yıldır Kartal'ı Ak Belediyecilikle tanıştırma zamanı geldiğine inancım tam olduğundan dolayı karşınıza aday olarak çıktım. Belediye başkan adaylığı için gayretim ortadadır. Önce takdir Allah'ın, sonra da siz değerli teşkilatımızındır. Biz Kartal Belediye yönetimini değiştirdiğimizde yirmi mahallemize, iki yüz otuz üç caddemize, iki bin iki yüz dokuz sokağımıza, dört yüz seksen üç bin vatandaşımıza eşit bir şekilde amasız, fakatsız ve lakinsiz hizmet vereceğiz. Ve bu hizmeti verirken en önemlisi ayrıştırıcı değil, kucaklayıcı, birleştirici bir anlayışla belediyemizi şeffaf bir şekilde yöneteceğiz. Kartal'ın makro mikro sorunlarını biliyoruz. Dersimize çalıştık. Burada bunları tek tek anlatıp kafanızı yormama bir gerek yok. Bu sorunların ak kadrolarla nasıl çözeceğimizi de biliyoruz. Ben kendime inanıyorum elhamdülillah. Sizlerle Cumhuriyetimizin, Kartal'ı, Cumhuriyetimizi yeni yüzyılında, yeni yüzyılında yaşanılır bir şehir yapacağız. Bunu söz veriyorum. İlçe başkanımın huzurunda. Ve diyorum ki öyle bir kazanacağız ki kaybedeni olmayan bir seçim olacak Sayın Başkanım. Kazanan Kartal ve Kartallı olacak. Bu hava koşullarına rağmen bu pazar günü ailenizle vakit geçirmek varken bu tanıtım programına katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Sloganımız, sloganımız biz hazırız. Yeniden İstanbul, yeniden Kartal.
Yeniden Kartal diyoruz.
Evet, tek tek bakalım mı?
Buradayız. Buradayız.
Buraya da.
Buradayız.
Buradasınız.